Real Betis Como hazırlık karşılaşması başlıyor. Nathan, baskı var ona. Baskı sonuç verdi. Kaleci çıkıyor, hamlesi ve karar penaltı. Henüz 30. saniyede. Henüz 30. saniyede Betis savunmasındaki büyük hata sonrasında Como penaltı kazanıyor. Diao geliyor. Diao vuruyor, kaleciden dönüyor ve Diao tamamlıyor. 1-0 önde Como. Hazırlık karşılaşmasında Como 1-0 önde. Gol Diao. Lo Celso sıyrıldı. Lo Celso ceza sahasına. Solda Rodriguez var. Ricardo Rodriguez. Rodriguez topuk pası güzel. Hernandez'in ortası. Arka direk kafa. Kale alanında Kempf. Kempf'in müdahalesi. Como savunmasında kritik bir hamle. İyi savunma yapıyor şu ana kadar Como. Isco'nun çalımı, Isco'nun pası, ceza alanı. Hernandez kaleciye takıldı Butez'e. Jean Butez. Solda bir koşu var Riquelme'den. Smolcic araya girdi. Da Cunha. İkinci hareket güzel hareket. Lucas Da Cunha. Da Cunha! Süper bir gol attı Da Cunha. Lucas Da Cunha 2-0. Çok güzel bir gol. Şimdi Isco. Isco kontrol edemedi. Bu arada karar faul. Ve artı 4 işaret ediliyor. İlk yarının sonuna en az 4 dakika ekleniyor. Bu arada gerginlik var. Ve kırmızı çıktı. İki kırmızı kart çıktı. Çok riskli bölge. Topu kaybettiler ve penaltı kararı. Como takımı bunu hep yapıyordu maçın başından bu yana. Isco geldi. Isco ve gol. Betis farkı 1'e indiriyor Isco'yla. Şimdi yerden bir pas. Riquelme sol kanada dönüyor. Betis yine çok oyuncuyla geldi. Firpo'nun çevirdiği top ve çok ilginç bir gol. Çok ama çok ilginç bir gol. Firpo çeviriyor, savunmadan sekiyor ve kaleci Butez çaresiz kalıyor.
Top tekrar Betis'te. Uzaktan kalecinin hamlesi. Isco'nun şutu ve Butez'in kurtarışı, korner. Uzaklaştırdı Alex Valle. Baturina sol kanada. Ceza alanında Azon. Çok klas vurdu topa. Azon'un golüyle Como tekrar önde. 90+2. Uzak köşeye ayak içiyle çok güzel bırakıyor. Ve son düdük çalıyor. Hazırlık maçında Como Real Betis'i 3-2 mağlup ediyor.